<laughs> Baldan daha değerli bir şey var. <laughs> Baldan daha değerlisi gülmek, gülmek. Hadi gül, hadi yapabilirsin, hadi. Hadi diyorum sana, hadi gül biraz, gül, gülümse, gülümse. Her şeyden daha değerlisi gülmek. Gülmek bütün dertlere deva. Hadi yapabilirsin, hadi. Hadi diyorum sana, gül hadi, hadi gül. <laughs> Hadi yapabilirsin, hadi. Günaydın sevgili dostlar. Gününüz güzel geçsin. Bugün sizlere Köyceğiz balı, köyceğizbalı.com çam balından bahsedeceğim. Çam balını dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Faydaları nedir? Çam balının faydaları nelerdir? Karınca kararınca size anlatmaya çalışacağım. Ege'de ve Akdeniz'de çam balı deyince akla balların kralı gelir. Ege'de, Akdeniz'de bal denince akla çam balı gelir. Köyceğizbalı.com.
Balların kralı çam balı. Köycizbalı.com. Çam balı nedir? Bilinen diğer adıyla salgı balı. Çiçek balından daha farklı bir bal türüdür. Yıllarca kalitesini bozmayan bir yapıya sahiptir. Donma ve şekerlenme yapmayan çam balı. Uzun yıllar boyunca muhafaza edilebilir. Bu nedenle çam balı donar mı diye bir endişeniz olmasın. Eğer çam balı donuyorsa o çam balı değildir ya da karışıktır. Hakiki çam balı donmaz. %100 saf hakiki çam balı asla ve asla donmaz. Çiçek balıyla karşılaştırıldığında glikoz ve fruktoz oranı çok düşüktür. Köycizbalı.com. Besin değeri çok yüksektir. Akdeniz ikliminde yetişme imkanı bulan çam ağacının gövdesinden elde edilen bir baldır. Köycizbalı.com, köycizbalı.com. Çam balı. Çam balı özellikleriyle çiçek balından farklıdır. Dünyada çam balı ihtiyacı Türkiye ve Yunanistan topraklarından karşılanır. Köycizbalı.com. Çam balı. Köycizbalı.com. Evet sevgili dostlar, Köyceğiz'den Sığla ormanlarından evinize geldim. Köycizbalı.com. Çam balı. Balın kralı. Ülkemizde ve Yunanistan'da üretilen çam balı birçok ülkeye gönderilmektedir. Köycizbalı.com. Çam balı faydaları, işte 7 derde deva özellikleri. Yara ve sivilceleri iyileştirir.
Yara ve sivilceleri iyileştirir. Çam balının nem tutma özelliği bulunur. Bu yönüyle cildin nemli kalmasını ve hücrelerin yenilenmesini sağlar. Vücudun pH dengesini koruyarak çam balı cilt yaralarını kısa sürede iyileştirmektedir. Cildinizde yara ya da iltihap gibi rahatsızlıklar oluştuysa çam balının içerisinde yer alan mineraller sayesinde bu durumdan kurtulabilirsiniz. Sivilcenin üzerine çam balından çok az sürerek sivilceden kurtulabilirsiniz. Köyceğizbalı.com. Cildin nem ihtiyacını çam balıyla karşılayın. Köyceğiz balı. 2. Mide ve bağırsakları çam balı korur. Çam balının içinde bulunan asitlerden korkmayın. Bu asitler mide asitlerinin dengede kalmasını sağlıyor. Bağırsaklarda oluşan duraklama ve yavaşlamayı çam balı ile giderebilirsiniz. Düzenli ve ölçülü tüketilen çam balı bağırsakların temizlemesini sağladığı gibi sindirim faaliyetlerini de düzenlemesini destekler. Mutlu bağırsaklara sahip olmak için her sabah bir tatlı kaşığı çam balı tüketmeniz sağlığınız için iyi bir adım olacak. Çam balı, köyceğizbalı.com. Yine ne varsa doğada var. Köyceğizbalı.com. Köyceğiz. Köyceğizbalı.com. Balın kralı çam balı. Köyceğizbalı.com. Doğadaki her şeyi, her faydalı olan gıdayı ölçülü tüketmekte fayda var. Köyceğiz balı. Çam balı saçları güçlendirir. Biz biraz geç kaldık ama.
Saçlarınız son günlerde kurumaya ve dökülmeye başladıysa çam balı ile saç maskeleri denemek için daha fazla geç kalmayın. Çam balının saçlara olan faydalarından en önemlisi saçlara nem kazandırmasıdır. Nem kazanan saçlar ise daha sağlıklı uzamaya başlar. Kurumaya ve dökülmeye bağlı oluşan tüm saç problemleri çam balı sayesinde atlatabilirsiniz. Köycizbalı.com. Saç maskesi oluştururken çam balı ilave ederseniz saç köklerine canlılık katabilirsiniz. Çam balı ile saç maskesi uygulamak isterseniz her hafta maske denemelisiniz. Ve 4. Vücuda enerji verir. Çam balı vücuda enerji verir. Balların kralı çam balı köycizbalı.com vücuda enerji verir. Bal türleri vücudun ihtiyacı olan enerjiyi karşılamaktadır. Çam balı da bu ballar arasındadır. Vücut direncini yüksek tutmak ve aktif hareket etmek için sabahları çam balı tüketmeye başlayabilirsiniz. Köycizbalı.com. Çam balının vücudunuza vereceği enerji ile tüm yorgunluğunuzu atabilirsiniz. Çam balı köycizbalı.com. Yorgunluğa bağlı stres ve keyifsizlik de artık ortadan kalkacaktır. Çam balı. Enerjiye ihtiyacınız olacak bir gün için sabah bir bardak içme suyuna bir tatlı kaşığı çam balı ilave ederek içebilirsiniz. Sonra enerjinizi kontrol edemezsiniz. Çok enerji verir. Çam balı. Çam balı enerjinizi yükseltir. Köycizbalı.com. Çam balı tansiyonu düzenler. Sevgili dostlar, Google'dan çam balının faydaları diye araştırırsanız birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Google'a çam balı yazın. Çambalı.com. Ayrıca çam balı iltihapları temizler. Köycizbalı.com.
Size bir tık kadar yakınız. Bir tık. Bir gün içinde siparişler sofranızda. Köyceğizbalı.com. Sevgili dostlar, çam balı ile ilgili bu videonun altında üstünde tüm bilgiler olacak. Tüm bilgileri okuduktan sonra, tam bilgilendikten sonra köyceğizbalı.com tıklamanız yeterli olacak. Bir gün içinde kargolar sofranızda. Sevgili dostlar, insan sağlığı, sağlığımız şakayı kaldırmaz. Onun için bilgilenmeniz çok önemli. YouTube'da, Google'da araştırabilirsiniz. Köyceğizbalı.com. Alışveriş yaparken, özellikle internetten alışveriş yaparken güven çok önemli. Onun için köyceğizbalı.com'u iyice araştırın, sonra sipariş verin. Ben %100 güveniyorum. %100 Köyceğiz balına güveniyorum ve kendim de tüketiyorum. Onun için köyceğizbalı.com diyorum. Köyceğizbalı.com. Evet sevgili dostlar, her güzel olan şey bir gün son buluyor doğal olarak. Onun için tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber, Instagram'da Gurme YouTuber, YouTube'da Gurme YouTuber takip ederseniz gurmeyoutuber.com sayfama bakarsanız oradan doğal, en doğal, katkısız organik ürünleri bulabilirsiniz. Lütfen bu videoyu paylaşın veya yorumlayın veya kanalıma abone olun veya arkadaşlarınıza tavsiye edin. Böylelikle bana destek olmuş olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Felsefemiz en sağlıklı ürünlere ulaşmak, doğaya, canlıya, cansıza, her şeye saygılı olmak. Ama her şeye, canlı, cansız, her şeye saygılı davranmak. Şu anda Köyceğiz'in meşhur Sığla ormanlarındayım. Dünya çapında ünlü Sığla ormanları. Buradan herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.